Arteria coronaria dextra sinistra. Onları bir oturtalım. Şu sinistra.
Sinistra.
Kaç numaraymış gözükmüyor. Şu sinistra tamam mı? Ramusu var. Ramus interventricularis anterior. Şu oluyor. Bu da şey circumflexus. Diğerinin circumflex şeyle anastomoz yapıyor. Şurada şeyden. Coronaria dextra ile anastomoz yapıyor şöyle.
Evet.
Gördüğümüz üzere.
Sonra şu dalı söyle.
Şu aşağı inen dalı söyle.
Şu şu yani arteri
Ramus marginalis.
Marginalis.
marginalis e,
Arteria marginalis.
Sinistra.
sinistra şu.
Evet.
Tamam.
Şu in, zaten e, interventricularis anterior.
Tamam.
Magna var orada bir de.
Magna yani cordis magna.
Vena cordis
Değil mi?
Cordis magna.
magna.
Cordis magna şuydu.
Vena cordis magna.
Vena cordis magna şu.
Vena cordis magna.
Arteria interventricularis
Anterior.
Anteriora.
anterior diğer adı neydi? Cardiaca.
O venin adı.
Cardiaca magna.
Hayır arkadakindeydi.
Cardiaca media. Neyse geçtik onu.
Yok onu karış.
Tamam.
Neyse önemli değil.
Cardiaca yok.
Bunlar
Şu cordis parva.
parva.
Yani arteri de marginalis e, dextra.
Bir de
Arteria de, e, marginalis dextra.
Mar evet.
Cordis parva.
Diğer adı.
Dextra'da circumflexus yok diyor.
Dextra'da circumflexus yok.
Yok.
Tamam.
Şu venlerin adı neydi az önce İpek söylüyordu.
Artı anterior.
Cordis anteriores de şunlar tamam mı?
Cordis anterior.
Anteriores de şunlar.
Vena cordis anterior.
Tamam.
Tamam başka ne kaldı? Zaten sinus coronarius kalbin 2 bölü 3'lük venöz dolaşımını sağlıyor. Bu bilgiyi paylaştığım için çok mutluyum.
Vena parva media.
Şu vena parva media, e, arteria interventricularis posterior. Diğer adı neydi? Yoktu galiba diğer adı. Geç onu.
Tamam.
Venin diğer adı var.
Venin,
Venin diğer adı var.
Interventricularis Söyledi mi?
venin adı
Dalları.
Interventricularis posterior.
Söyledi.
Vena, vena interventricularis posterior.
Interventricularis posterior.
posterior. Yani cordis media.
Yani bir de şöyle oturuyor.
Media.
Tamam onu da bir oturtalım. Apex'i nereye bakacak?
Apex ön sol ön.
Sola, ön, aşağı.
Sol ön aşağı.
Apex'i sola, öne, <laughs> aşağıya bakıyor. Şunu da oturtalım mı? Ha, dextron şeyleri, trigonumları söyleyelim.
Ha, onlar
Evet.
Trigonum fibrosum, dextrum.
Dextrum.
Bunun içinden ne geçecek? Fasciculus e, atrioventricularis geçecek. Crus dextrum, crus e, sinistrum diye
And
İnce bilgiler.
ayrılıyor. Burası da trigonum fibrosum, e, sinistrum.
Trigonium sinistrum. Sinistrum.
Tamam.
Zaten dur ya biraz hoşumuza gitti. Videoya devam edelim.
Kapatayım. Anlatabildiğin kadar.
Gel kapat kapat.